Evet, bir haftanın ardından tekrardan merhaba. Bu map değişmiş sanki. Zaten geçen hafta duyurmuştum, mapler bazıları değişmişti. Hatta 20-30 tane kalkmış falan diyor da bilmiyorum o kadar map var mıydı oyunda. Bugün arkadaşlar bana çok sorulan bir soruyu cevaplamak istiyorum. Ne bileyim artık bu bana baskı gibi oldu çünkü. CraftRise Mobile hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Önce bir yan takımı eleyelim. Yalnız bayağıdır da oynamıyorum. Bilmiyorum şu an nasıl oynayacağım, nasıl bir performans sergileyeceğim. Derken fark etmiyor beni. Tıklayamıyorum olsa gerçekten vuramıyorum şu an. Tamam. Biraz garip geliyor hassasiyet. Hani Valorant'a kaydığım için. Neyse bir kırayım şu yatağı. Konuşalım abi. Galiba kıramıyorum. Kıramadım. Sakin ol. Git bir daha aşağı bakalım. Tamam, şimdi kırarım herhalde. Yatağını yedim abi. Şu tahta benim hayatımı kurtaracak. Gel bakalım. Önüne koydum. İki sağ solumu çakıyorum sana karşı. Aldım herhalde ya. Son iki hit ve tamam. Şimdi CraftRise Mobile hani 4-5 senedir uğraşılan bir proje. Zaten CraftRise bizlere CraftRise Mobile'in çıkacağını yazın belirtmişti. Ortalama Haziran Temmuz olması lazım. CraftRise Mobile gerçekten uğraşılmış bir proje. Hatta düşük sistemli telefonlarda bile yüksek FPS verecek. En az 60 FPS falan. Hatta ben moderatörle soru cevap çekmiştim Ersoy'la. CraftRise Mobile'in geleceğini 2025'ten önce söylemişti. Videosu zaten kanalımda var. Hani bana yalancı falan demeyin sonra. Ortalama ne zaman çıkar CraftRise Mobile?
Bu yıl bitmeden net olarak çıkacak. Kesin yani bu. Bu yıl bitmeden net olarak çıkacak. Yani önümüzdeki aylarda beta olarak yayınlayacağız.
Yayınlanacak. Belki bir aksilik olmuştur güncellemede falan filan. Yakında çıkacaktır arkadaşlar. Bazı insanlar yazmış ki yoruma. Abi hani çıkacaktı, sen yalan söylüyorsun, yalan mıydı her şey falan filan diye. Yalan söylemedim. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar zaten moderatörle ben soru cevap yapmışım. Çıkacağı tarihi ben belirlemiyorum zaten. Sunucunun sahibi falan ben de değilim. Güncellemeleri ben de yapmıyorum. Gönül ister ki ben hemen çıkarayım. İstediğim zaman çıksın ama bekleyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok çünkü. Seninle fight mı atacağız? Bir dakika bekle bakayım. Yalnız ses de kasmıyorum şu an. Kafam atlayabilir manyak gibi bu. Biraz daha yüksel, biraz daha, biraz daha. Abi, oyun çok yabancı geliyor bana şu an ya. Neredesin? Tam kafana geldim abi, hiç tutmaması lazım. Tutundum ben. Çok iyi abi. Ama bak o DMC'yi yememem lazım. Her neyse. CraftRise Mobile Kasım veya Aralık'ta çıkması planlanıyordu. Ama şunu söyleyebilirim ki yakında çıkacaktır. Sonuçta uğraşılmış bir proje. Çıkmamazlık gibi bir şey yapmazlar. Biliyorum çoğunuz belki heveslenmişsinizdir CraftRise Mobile için. Keyfi olarak çıkarmamak gibi durum yok yani. Öyle söyleyeyim, yalan söyleyen de yok. Hepiniz beklediğinizde kapacaksınız abi. Sen bir öl bakalım. Yalnız biraz Türkçem kaymış gibi ama. CraftRise Mobile hakkında şunu söyleyebilirim bir de. Bilgisayar versiyonuyla farklı bir oyun olacak. Google Play Store'da olacak. Hatta iOS'u bile gelecek abi. Ben oyunu silmeliyim şu an, bak yaptığım harekete bak. Tamam güzel killer alıyorum. 7 tane kill almışım. Fakat bu kadar düşmek yakışmadı bana ya. Bir de şöyle bir şey var. Ben oyundan ses alamadığım zaman, ses kasamadığım zaman oyun bana çok değişik geliyor. Öyle vuramıyorum. Ne bileyim blok koyamıyorum. Bu adam da dokunamıyor ki. Bak şu hareketlere baksana abi.
Elmas set çekmiş. Ben devam edeyim yoluma. Kulaklığı dur takayım hatta ya. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sıralar bu kanala çok ilgilenemedim. Gerçekten kusuruma bakmayın. Video atacak konu bulamadım gerçekten. Konum olsa istediğim kadar video atarım. Her gün bile atarım. Ayrıca ben yeni Minecraft kanalımla uğraşıyorum. Şu an çok güzel ilerliyor gerçekten. 11.000 abone oldum arkadaşlar 3-4 ayda. Kanala böyle full uzun videolar atıyorum. Zaten kanalı bilenler illaki vardır. Hatta bilenler kendini belli etsin yorumlarda. Kanalı ben bilerek söylemiyorum. Bedwars izleyen kitle bunu izlemezse arkadaşlar tıklama oranım düşecek. Tıklama düşünce de YouTube'da videom önerilmeyecek. Böyle bir şey var maalesef ki. O yüzden sabit kitlenin izlemesi çok önemli. Kanka sen ne yapıyorsun? Hareketi kes lan. Tamam, yatağını kırdım. Hatta bir tane ben koruma basayım. Tamam mı? Güçlü olalım. Gel bakalım şöyle iki sağ solumu çakıyorum derken... Ben niye böyle derken diyorum sürekli. Her neyse ben devam edeyim yoluma. Video kaydını inşallah açmışımdır. Elimi özlemişsinizdir abi. Önceki videomda galiba mousecam açmamıştım. Hatta yakında ben facecam'le videolar çekmek istiyorum. Vlog tarzı çekeceğimi daha önce duyurmuştum. Fakat zamanım olursa yapacağım bunu, söz veriyorum. Mesela bir günüm nasıl geçiyor tarzında videolar. Veyahut da böyle facecam'le yorumlama videoları da olabilir. Eski videolara falan bakarız. Eski serilere bakarız. Orasını tam planlamadım. İleriki zamanlarda göreceğiz bunları. Gelişti mi acaba bunlar bak. Bir dakika, şuradan güzel bir item alayım ben. Şuradan bir geçsem, tamam mı? Atla bakayım kafama. Yalnız bu elmas falan topladı, o yüzden gelmiyor bana. Lan ne yaptın sen? Tamam, base bu taraftaymış. Eşyalarla düştü adam. Heyecan yaptı büyük ihtimalle. Merhabalar, ama setim yokmuş, bunu fark ettim. Şöyle sana güzel bir 360 atayım diyecektim de. Önce yatağını kıramadım. Bir dakika sakin ol. Şimdi kırdım herhalde. Tamam, blok koydum. İlk sağ solumu çaktım derken. Tamam. Mükemmeliz abi, 10 numarayız. Devam edelim yolumuza. O kadar süre ben girmiyorum, hala yaşlanmamışım, ne bileyim jitter yapabiliyorum. Yorumlarda çok fazla diyorsunuz abi jitter nasıl yapıyorsun diye, böyle detaylı video çeksem mi acaba tekrardan? Eskiden çekmiştim de çok kısa yapmışım. Bu sefer böyle isteyenler varsa abi geniş bir video yapabilirim aslında. Hani Bedwars taktikleri videosu da yapabilirim. Bak önceki attığım 100.000 izlenmiş. Bunları yapabilirim abi, siz belli edin abi, ne istediğinizi yazın. Hatta konu fikirlerinizi yazın. Bura kimin yatağıymış ya, hemen kıralım. Kırdım abi. Ayrıca şu an kullandığım texture pack, kendi texture pack'im 50k pack'im elmas set çekmiş. Ateş topu da vardır bunda ya. Bir dakika. Numara yapıyor ba. Dedim abi, biliyorum ya. Ben biliyorum abi malımı. Dokunamıyor, dokunamıyor, dokunamıyor. Önüne blok koydum. Dokunamıyor, dokunamıyor. Git. Yes be. İşte abi immolayım bu demek bu ya. Son bir takım kalmış. Onu da güzel bir şekilde alırsam. Önceki oyunu ben kazanmamıştım galiba. Bunu kazanırsak hani tatlı iş olabilir. Şöyle bakıyorum etrafıma. Mide geliyor arkadaşımız. Gel bakalım. Şöyle sana güzel bir hareket. Ben lobi çekerim abi. Bu hareketin üstüne adam güldü bir de. Ben lobi çekerim abi. Neyse arkadaşımız oyunu kazanmış oldu. Kendisini tebrik ederim. Her neyse sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.